Nasıl? Önemli bir gelişme var mı doktor bey?
Kan değerleri aynı. Hala tepki vermiyor ilaçlara. Stabil durumu koruması başka zamanlarda iyi olabilir ama.
Ama iyileşme ihtimali var değil mi hala?
Bunun için elimizden geleni yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar daha teçhizatlı bir odaya alacaklar Hamiyet Hanım'ı. Tekrar geçmiş olsun.
Sen ne zaman geldin kızım?
Gece <clears throat> uyuyordun.
Biraz daha kalıp dinlenseydin keşke.
Duramadım baba. Ne odamda ne konakta duramadım. Biz abimin acısına nasıl katlanacağız baba?
Keşke alışacağız diyebilsem. Diyebilsem de yaranı biraz sarabilsem. Ama o kadar çaresizim ki.
Annem nasılmış? Bir değişiklik var mı? Ha? Belki de böylesi daha iyidir. En azından abimin acısını yaşamıyor. Ben çay getireyim mi sana? Ha? Ya da kahve. İster misin?
Sağ ol kızım, sağ ol. Madem sen buradasın, ben bir mezarla abine gideyim.
Canım çok yanıyor. Böyle güçlü durayım diyorum. Ama yapamıyorum. Abimi çok özlüyorum. Onsuz nasıl yaşanır bilmiyorum ki. Hep kızardım sana abim yüzünden. Hep kıskanırdım onu sevmeni. Bazen böyle yüzüme bakıp beni görmezdin ya. En çok o zaman üzülürdüm. Bir de böyle abim odaya girerdi. Gözlerinin içinin güldüğünü görürdüm ya. Böyle boğazıma bir yumruk otururdu. Beni abim kadar sevmemen çok canımı acıtırdı. Ama artık yok. Abim yok anne. Anne! Abim öldü! Duyuyor musun? Abim öldü! Sen nasıl hala böyle yatıyorsun? Aç artık gözlerini. Aç! Bak gerçeklere anne. Yusuf'un yok artık. Uyan, uyan bak halimize anne. Darmadağın olduk hepimiz. Kalk şu yataktan, toparla bizi. Çok canım acıyor anne. Ne olur yardım et. Ne olur anne, ne olur. Ne olur uyan, ne olur kalk. Lütfen ne olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.